Bu konuşulan isimler üzerinden girecek olursak tabii Szymański'nin nasıl oynayacağı, işte Dzeko'yla uyum sağlayacak oyuncular var ama bir yandan da Zaha bekleniyor. Sen şu anki durumu bir genel değerlendirirsen nasıl gözlemliyorsun?
<clears throat> Ben Zaha'yı sordum.
Hı.
Sarı lacivertli yetkililere. E, Zaha'yı hoca çok istiyor. Hatta Zaha'yı futbolcular bile çok istiyor.
Yani kim istemez?
Hani çünkü fark yaratacağının farkında birçok futbolcu. Peki niye olmuyor? Niye bu kadar uzun sürdü? Şöyle bir intiba var Fenerbahçe cephesinde. Arabistan'a sıcak bakmadığı söylendi. Avrupa'daki en iyi teklifin maddi olarak Fenerbahçe'de olduğu söylendi. Bunlar hemen hemen bilinen şeyler. Ama Zaha biraz şeyin peşinde gibi duruyor. Bana Premier Lig'den daha iyi bir teklif gelir mi?
Hı.
Onu bekliyor. Biraz sanki bunu kovalıyor gibi bir hava var. Lazio istiyor, Fenerbahçe istiyor. Kendi kulübü zaten var. Dolayısıyla onlar nasıl olsa hani bu teklifler cepte, ben kafaya zirve oynayan bir Premier Lig kulübüne gidebilir miyim gibi bir intiba var Sarı lacivertlerde. Dolayısıyla hani biraz daha sürecek gibi duruyor.
Evet, mesela Senad'ın gittiği yerden de söyleyeyim. E, Premier Lig'in her kulübünde, yani top altıda da büyük altılıda da direkt on bir oynayacak bir oyuncu.
Tabii ki.
Haliyle gerçekten düşünülenden çok zor bir transfer.
Yani çeşitli engeller var aşmak için. Aşabilir de Fenerbahçe bunları. Biraz zaman gerekiyor. Sabırsız olunması çok normal. Çeşitli transfer haberleri yazılıyor, çiziliyor ve taraftar da hem Dzeko ile başlayınca hikaye, şimdi seviye de yüksek.
Tabii.
Ve geçen sene özellikle transferde yapılan hatalar da neyin yapılmaması gerektiğini ortaya koyuyor. Nokta atışı kaliteli ve tartışma götürmeksizin kalite alması lazım Fenerbahçe'nin. Zaha'da da bunlar var fazlasıyla. Dolayısıyla sonuna kadar gidecektir Fenerbahçe. Çünkü başkan imza töreninde İsmail Kartal'ın yanındayken şunu söyledi. Biz cephanemizi sonuna kadar harcayacağız dedi. O mesaj bence çok önemli. Satış da olduğu için Fenerbahçe'de eli güçlü Fenerbahçe'nin ve finansal fair play sorunu da yok. Dolayısıyla ben Fenerbahçeli taraftarların biraz daha sabretmeleri halinde geçen seneden farklı olarak ilk on bire, Zaha olursa Zaha, olmazsa o kalitede oyuncu ve oyuncuların alınacağını düşünüyorum.
Gelecek sezon şampiyonluk ipini göğüslemek isteyen Fenerbahçe'de, yeni sezon transfer çalışmaları tüm hızıyla devam ediyor. Hedefe kilitlenen Başkan Ali Koç ve yönetimi, otuz yedi yaşındaki Edin Dzeko ile iki, yirmi altı yaşındaki Ryan Kent ile dört ve Alexander Djiku ile de üç artı bir sözleşme imzalanmasının ardından, milli golcü Umut Nayir'i de kadrosuna kattı. Sarı lacivertli kulüpten yapılan resmi açıklamaya göre, otuz yaşındaki santrfor ile iki artı bir yıllık sözleşme imzalandı. Ülker Stadyumunda gerçekleştirilen imza törenine, Yönetim Kurulu üyesi Selahattin Baki ile Sportif Direktör Mario Branco yer aldı. Tecrübeli forvet Umut Nayir, geçen sezon Süper Lig'den düşen Ümraniyespor formasıyla otuz üç maçta forma giyerken, on sekiz gol ve üç asistlik performans ortaya koydu. Resmi imza sonrası açıklamalarda bulunan milli futbolcu Umut, tabii ki mutlu ve gururluyum, heyecanlıyım aynı zamanda.
Koca bir aile, büyük sorumluluklar. Hepsine hazırım. Beklentilerin üstesinden gelmek için, sonuna kadar mücadele edeceğim ifadelerini kullandı. otuz yaşındaki Umut Nayir, kulübün sponsor hastanesinde sağlık kontrollerinden geçti. İlk olarak kan tetkikleri yapılan milli oyuncu, ortopedi, iç hastalıkları, göz, kulak burun boğaz, genel cerrahi ve kardiyoloji bölümlerinde muayene edildi. Yıldız golcünün sağlık kontrolleri, akciğer ve efor testlerinin yapılmasıyla tamamlandı. Yeni sezon hazırlıklarına Rusya'da devam eden Kanarya'da, taraftarları heyecanlandıran gelişmeler yaşanıyor. Fenerbahçe yönetimi, her konuda anlaşma sağladığı Sebastian Szymański'yi de, kısa süre içerisinde açıklaması bekleniyor. Ayrıca, geçtiğimiz günlerde adı, ezeli rakip Galatasaray'ın gündemine gelen, milli futbolcu Cengiz Ünder'le ilgili flash bir gelişme yaşandı. Transferin en iddialı takımlarından Kanarya, Fransız ekibi Marsilya forması giyen, Cengiz Ünder için harekete geçti. Lig bir ekiplerinden Marsilya'da, geçtiğimiz sezon inişli çıkışlı performansıyla, istikrar yakalayamayan Cengiz Ünder'in Fransız ekibindeki geleceği tartışma konusu olmuştu. Adı Galatasaray ile de anılan milli oyuncu için, şimdi de Fenerbahçe devreye girdi. Elde edilen bilgilere göre Fenerbahçe'nin, milli futbolcunun menajeri ile temasta olduğu, Marsilya'ya resmi bir teklifte bulunmamasına rağmen, bunun da an meselesi olduğu öğrenildi. Ayrıca, Fransa basınında yer alan habere göre, Sarı Lacivertliler, milli futbolcu için dört milyon euroluk bir teklifte bulunan yönetimin bu teklifi, Fransız ekibi tarafından yetersiz bulunduğu belirtildi. Haberde Kanarya'nın ilerleyen günlerde, Cengiz için yeni bir teklifte bulunacağı da yer aldı. Ancak Sarı Lacivertlilerin, böyle bir teklif yapıp yapmadığı henüz doğrulanmadı. Birkaç gün içinde Cengiz Ünder ile ilgili olarak, Fenerbahçe cephesinde, önemli gelişmelerin yaşanması bekleniyor. Süper Lig'de şampiyonluk hasretini sonlandırmak isteyen Sarı Lacivertlilerde sıcak saatler yaşanıyor. Üç kulvarda mücadele edecek olan Sarı Lacivertli yönetim, teknik direktör İsmail Kartal'ın raporuna göre hareket ederek, kadroda önemli değişikliğe gidiyor. Forvet hattında birçok isimle yollarını ayırmaya hazırlanan Kanarya, Dzeko'yu yedekleyecek golcü isimlerini araştırmaya başladı. Son olarak Alexander Djiku ve Umut Nayir'i kadrosuna katan Fenerbahçe, bu kez forvet transferi için rotasını Fransa'ya çevirdi. Listesindeki futbolcularla görüşmelerini sürdüren Sarı Lacivertlilerin gündemine sürpriz bir isim geldi. Fransız basınına göre Fenerbahçe, bonservisi Lyon'da bulunan Karl Toko Ekambi'yi gündemine aldı. Haberde Kanarya'nın başarılı futbolcu için şartları zorladığı aktarıldı. Kamerunlu golcü oyuncu, geçen sezonu Rennes'te kiralık olarak geçirmişti. Yıldız forvet, sözleşmesinin bitmesine bir yıl olmasına karşılık, Lyon'da kalmaya sıcak bakmıyor. otuz yaşındaki santrfor, takımdan ayrılmak istediğini Fransız ekibine bildirdi. Ekambi geçtiğimiz sezon otuz sekiz maçta görev alırken, dokuz gol ve dört asistlik performans sergiledi. Toko Ekambi ile Beşiktaş'ın da ilgisi bulunuyordu. otuz altı defa Kamerun milli takım forması ile sahaya çıkan yıldız golcü, on üç kez gol sevinci yaşadı.
Arda Güler sonrası orta sahayı takviye etmek isteyen yönetim, yirmi dört yaşındaki Sebastian Szymanski transferinde mutlu son çok yakın. Yönetim, Polonyalı on numarayla dört yıllık sözleşme imzalayacak. Oyuncunun menajeri ile süren pazarlıklar sırasında ezeli rakip Galatasaray'ın da devreye girdiği öğrenildi. Sarı Kırmızılıların Szymanski için nabız yokladığı bilgisi sızdı. Sarı Kırmızılıların oyuncuya bir nokta dört milyon euro maaş ve Dinamo Moskova'ya da altı nokta beş milyon euro bonservis bedeli önerdiği öğrenildi. Ancak Fenerbahçe çok daha ısrarlı olduğu transferde oyuncuya iki nokta beş milyon euro maaş teklif etti. Dinamo Moskova kulübüne ise on bir milyon euro bonservis, dört milyon euro da bonuslar içeren bir öneri sunuldu. Galatasaray'ın teklifinin üzerine çıkan Fenerbahçe, böylece anlaşmayı sağladı. Fenerbahçe yönetimi transferde durmak bilmiyor. Yönetim birçok isimle temaslarını sürdürürken, transfer listesine de sürpriz isimler eklenmeye devam ediyor. Başkan Ali Koç bu sezon şampiyonluktan başka bir şey düşünmüyor. Yeni sezonda mutlak şampiyonluk hedefleyen yönetim, kadrosunda revizyona devam ediyor. Kadrosundaki yıldız oyuncularını elden çıkararak büyük gelir elde eden Kanarya'da, son yolcu ise Attila Szalai olacak. Alman ekibi Union Berlin'in talip olduğu Macar stoperi, on dört milyon euroya satmaya hazırlanan yönetim, yirmi beş yaşındaki oyuncunun yerini ise daha kaliteli bir isimle doldurmayı hedefliyor. O yıldız savunmacı da, geçen sezonu Alman ekibi Leipzig'le kiralık olarak geçiren, ancak bonservisi Paris Saint-Germain'de olan Abdou Diallo. Fransız ekibinin yeni teknik direktörü Luis Enrique'nin, kadroda düşünmediği Senegalli stoper için harekete geçen Fenerbahçe, ilk teklifini sundu. Sözleşmesi iki bin yirmi dörtte bitecek olan Diallo için, Koç yönetiminin belirlediği bonservis bedeli ise dört milyon euro. Macar stoperin alternatifleri için arayışlarını sürdüren Fenerbahçe, birçok isimle görüşmelerini sürdürüyor.